Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğneden tığa bir oya modeli göstereceğim. İğne oyasında da gerçekten çok zarifti. Tığ oyasında da gayet güzel olmuş. Ben böyle de çok beğendim. İnşallah bunun iğne oyasıyla yapımını da bir sonraki videolarımda paylaşacağım. Şimdi öncelikle ben tek renkli bir tülbenti kullandım bu oyada. Onun için kendi renginden yaptım çimenini. Ama sizler eğer desenli bir tülbenti yapacaksanız çimenini yeşilden yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Böyle de gayet güzel oldu. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak beni takip edebilirsiniz. Zil sesini aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi hemen oyamızı yapmaya başlayalım. Burada öncelikle tülbentimizin kenarından üç tane zincir çektim. Bir defa tığıma doladım. Bir sonraki tığ battısına battım. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim ve sık iğne ile kapadım. bir iki üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. Böyle altını böyle yapıyoruz çimenini. bir iki üç dört beşinci pırpır yapmayacağız. üç olmuş. bir iki üç bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısına battım. iki iki çıktım. iki trabzan yaptım. bir iki üç dört beş zincir. Trabzan altından girdim. Sık iğne ile kapadım. bir iki üç. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile battım. bir iki üç. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısına girdim. iki iki çıktım. Burada dört tane yaptıktan sonra bu beşinci. bir iki üç dört beş altı yedi zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. En son yaptığımız buraya sık iğne ile kapadım. Burada iki zincir çektim, çevirdim. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on zincir çektikten sonra yapmış olduğumuz yuvaya sık iğne ile battım. bir iki üç dört beş altı zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Buraya tepesine batıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tepesine battıktan sonra on tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim ve burada aşağıda yapmış olduğumuz yuvaya sık iğne ile battım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Aynı yuvaya sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim ve yine buraya sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim ve düz tarafını çevirdim. Yine aynı dibine battım. E, bu oyada zincirlerinizi oldukça sıkı tutarsanız oyanız daha güzel duracaktır. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yine buraya oyamı çevirip tepesine çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer ki iğne oyasını biliyorsanız zaten bu sinek kanadı olarak geçer. İğne oyasında sinek kanadı yapıyoruz. Ama tığla yapıyoruz. Evet, buraya üç tane yaprağı yaptıktan sonra biraz e, tülbentin kenarındaki bu trabzanın altından girdim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tülbentimin kenarını aşağı indim. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısına battım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın altından girdim. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir ve bir sonraki tığ battısına battım. Son olarak bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısına battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim ve sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ battısına battım. Burada iki zincir çektim ve bıraktım. Sanırım anlaşılmıştır. İki çiçeğimizin arasında gördüğünüz gibi dört tane yapmıştık ama birisine geri battığımız için üç tane boşumuz kaldı. Renkli ipimi alayım. Öncelikle elimde bir tane zincir çektim ve oyamı ters çevirdim. Buraya ortadaki noktaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Aynı yere dibine batıyorum. Ama zincirlerim demiş, biraz önce de söylemiştim. Sıkı sıkı çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sekiz tane çekiyorum. Ve yuvaya battım. bir, iki, üç, dört. Şöyle kenara çekeyim. dört tane çektim. Yine tülbentimi çevirip tepesine sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Dibine aynı ortaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yuvaya battım sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamı çevirip buraya tepesine çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyamı çevirdim ve ortaya aynı yuvaya battım. Şöyle arada düzeltelim, çekiştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortaya battım. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamı çeviriyorum ve buraya sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyamı çevirip şu ipimi de biraz alttan yürüteyim. Sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dibine battım. Şöyle elinizle düzeltin arada. dört zincir, yine tersini çevirdim ve yapmış olduğum yuvaya tepesine çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düz çevirdim ve yine dibine battım. Bir tane daha yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Tepesine oyamı çevirip tepesine çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyamı düz çevirip dibine Batıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Oyamız bitti. Gördüğünüz gibi yapımı da gerçekten çok kolay ve çok da zevkli. Ee, tek renkli tülbentlere de gerçekten çok yakışıyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim severek yaptığım oyalardan bir tanesi. Ee, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.